Yani total puanlara bakacak olursak e,
Evet, niye bakmıyoruz bakalım.
Yüzün değişti.
bakalım problem değil ama başarı e, dört aydır. Onun söylediği dört aydır toplam puandan bahsediyor galiba.
Evet.
Evet.
Evet, o da önemli.
Ama ben, benim bahsettiğim tabii ki önemli ama benim bahsettiğim şu an hani benim başarılıyım dememin sebebi üç kolyemin olması, ayrıyetten benim potaya girmemem, potaya nasıl girdiği, işte kendi tercihi falan filan, ben orasıyla ilgilenmiyorum.
Çok önemli. Hı hı. Yo, başarılısın, ona bir şey demiyorum zaten. Ama en başarılı değilsin. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bence öyleyim, sence olmayabilir. Tek kolyeyle Eda'ya göre de değilsem <laughs>
Yani eğer olay üç kolye ise
Ben üç
gülerim ben buna.
burada üç
haftadır buradayım.
Fark etmez.
kolyeyi e, Hülya aldı, ben aldım. Demek ki başarı başarı kademe kademe ilerliyorsa sen sonradan geliyorsun o zaman baktığın zaman. Şimdi senin yaptığın mantık mantıkça ben de iki hafta üst üste aldım.
Sonradan gelip ama iki hafta üst üste kolye alıyorsam bu sonradan gelmek tamam.
Bunu bir şey olarak adlandıramazsın. En başarılı değilsin. Evet, bu hafta aldın ama ben şuna da katılmıyorum. E, potaya giren başarısız. Hayır. Şimdi bir hafta kolye alıyorsun ama bir hafta mesela istediğin gibi gitmiyor. Ama sen daha çok hırslanıyorsun. Belki aşağı çekebiliyorsun. Morali bozuluyor. Potaya giriyorsun ama önümüzdeki hafta daha hırslanıyorsun. Gene kolye alıyorsun.
Tamam ama sonuç olarak aynı şartlar altındaysak, e, aynı şartlar altındaysak hepimiz, e, ben neden potaya girmedim?
Bu bir başarı merdiveni yani.
Yani ben benim de motivasyonum düştü.
Çünkü sen hep ortalamadaydın.
Benim işte bu bir başarı.
Hep aç böyle hep
Ama bu bir
Yani
sen
başarı.
kötünün iyisi olmak mı başarı?
Aleyna bir şey söyleyeceğim. Bak sen çok uzun bir süre yok gibiydin.
No. Yok gibi değildim işte Zeynep.
Yok gibiydin.
Yok gibi olsaydım ya buradan
Yok gibiydin hayatım.
Ama
giderdim ya da potaya girerdim.
Senden kötüleri olduğu için potaya girmedin.
sen dördüncülü, beşinciliği de o
Ne alakası var?
Evet.
aralarda başarı saydın bence.
Evet.
Çünkü sen dört,
Aynen öyle.
Dördüncü, beşinci oluşum.
beş o sıralamalarda çok ilerledin.
Ben beşinci hiçbir zaman olmadım. Beşinci hiçbir zaman olmadım ama dördüncü
Olmuşsun.
Ya bırak Allah aşkına.
oldum. Bu da iki hafta, e, maksimum iki haftadır. Çünkü ben hep üçüncülükle gittim, ikincilikle gittim.
Peki. Peki başarı, yani bu yol devam ediyor ve sizler de hala buradasınız.
Tabii ki.
Yarış devam ediyor. Peki kızlar, Tina gitti.
Evet.
Hmm, ben onu şöyle yorumluyorum. Evet, Tina'nın gitmesine bir noktada üzüldüm. İlk günden beri birlikteyiz. Bütün zorluğu, stresi, bu platform çok zor bir platform. Ona da giderken söyledim, e, bir şeye ihtiyacın olursa buradayım her zaman diye. Ama e, Tina gerçekten son zamanlarda o kadar çok e, bana e, şey yaptı ki, yani sürekli derdi ben olmuştum. Ve şunu söyledim bugün alışverişimde. Az, yani çok az Aleyna konuşsaydı, hiç hatta benim adımı ağzına almasaydı, kombinlerine odaklansaydı belki şu an o da aramızda olacaktı. Asla kombinlerine odaklanamadı. Sonrasında bir Zeynep'lerin tarafına geçmek istedi. Orayla alakalı bir şeyler oldu, ben gözlemliyordum.
Maalesef.
Esra ile yakınlaştı bir anda, bir anda Tina çok değişti ve bu da ister istemez onu çok geriye attı.
Çünkü tek bıraktınız.
Ben de böyle yorumluyorum.
Şimdi Tina burada yok.
Harcadınız. Hepimiz tek kaldık.
Genelde bu yorumları yaptığınız zaman birbirinize hak doğuyor birbirinize.
Evet, evet.
Ama bu yoruma kapalı şu anda. O burada yok, cevap veremiyor. Öpüyorum seni Tina'cığım.
Tina'cığım.
Dinacığım.
Ee, onun dışında be, peki sizce siz öncesinde yakın arkadaş mıydınız?
Hayır.
Burada en başında.
Arkadaştık evet.
Sence?
Bence değillerdi.
Bizim arkadaş olduğumuz dönemden mi
Bence de değillerdi.
Evet.
bahsediyordunuz? Bahsediyorsunuz. Yani arkadaştık evet ama dost, yakın arkadaş değil.
Dostluk değil tabii ki ama evet arkadaştık. Ve o günlerde olup o duygularla Tina buradan gitmiş olsaydı muhtemel burası benim gözyaşlarımdan sel olurdu.
Güzel şeyler paylaştık.
Bunu itiraf etmeliyim.
Tabii ki benim de.
Ee, ama son gün giderken yine Tina'nın sözleriyle Cuma burada ağladım. Yani hiç beklenmez ama beni burada en çok Tina ağlattı. Çünkü hep böyle bir kalbime dokunuyordu Tina'nın söyledikleri.
Sen ağladın mı?
Cuma günü bir şey söyledi ya burada, şey dedi Zeynep konuştuktan sonra e, gitmiş çok ısrar etmiş bir de.
Hayır.
Sonra dayanamadım yani bunu da mı?
Elenmeden önceden bahsediyorsun.
Evet. Ha, ha, elemeden önce hani orada da ağladım. Çok dokunuyordu kalbime Tina'nın söyledikleri. Çünkü onu çok sevmiştim aslında Tina'yı.
Ona ağladın evet. Çok sevmiştin. O orada mesela sana yaptığı kötü yorum seni ağlattı ama buradan gitmesi ağlatmadı.
Ağlayamadım. Yani. Yalan söyleyemeyeceğim.
Yani o zaman onu çok
Ee,
Ağlamak istedin yani.
sevdiğin için söylediği kelime dokunuyor da ağlıyorsun olayı değil bu.
hı hı.
Bence siz zaten hiç arkadaş olmamışsınız.
Bence de.
Belki de doğrudur Yasemin Hanım ama ben Tina'yı zamanında çok sevmiştim.
Evet, ben de Tina'yı zamanında sevdim.
Çok sevmiştim yani gerçekten sevdiğim bir kızdı ama
Yani
İşbirliğiydi sadece.
sonralarda gerçekten beni çok kırgın, kır, kırgın ayrıldık Tina'yla. Ee, üzüldüm, çok üzüldüm. Keşke Esra gitseydi. Burada dua ettim inşallah Esra gider diye.
Bir şey söyle.
Emeği burada fazlaydı ondan.
Bence de çok beklersin.
Sen bir şey mi söylemek istiyorsun Esra?
Evet şöyle yani siz zaten açıklamasını yaptınız ama tekrar söylemek istiyorum. Hülya kesinlikle Tina gittiği için ağlamadı. Burada Allah bilir yine neye ağladı.
Öyle demedim zaten.
Tina'nın gitmesine yordu. Kesinlikle Tina'nın gitmesini istiyordu bence.
Tina gitmeden önce daha puanlar belli değilken, gideceği belli değilken ki ağlamasından bahsediyor.
Biz tartıştık ama o ara.
Tina, evet Tina gittikten sonra e, yukarı çıktık biz hep birlikte giyinirken Hülya Tina'ya o kadar samimiyetsiz ve ukalaca arkasını dönmüş eşyalarını topluyordu. Tina da oradaydı.
Yazma.
Ee, bir şarkı sözü var, şunları söyledi. Hayatta başarılar diliyorum, laf olsun diye değil samimiyim, iyiliğini istiyorum derken o yüzündeki ifadeyi görmeniz gerekiyor. Şimdi de dost değildik diyorsunuz. Burada hepimiz size siz gerçekten dost değilsiniz, bu bir arkadaşlık dediğimizde hayır biz dostuz, işte bizim dostluğumuz böyle, iyi kalpler birbirini bulur vesaire vesaire dediniz.
İyi kalpler birbirini bulur.
Şimdi diyorsun ki hayır biz dost değildik, biz sadece arkadaştık.
Hiç de dostuz demedik. Dostluk demedik.
biz yakın arkadaş arkadaştık diyorduk Esra.
Senin bir şeyler paylaştığın birisi bile olsa senin sence o şarkı sözleriyle ona o tavırla yaklaşman ne kadar seni samimi yapıyor?
Evet. Öncelikle e, senin e, gerçekten empati kuruyorum ve o kadar iyi anlıyorum ki çok büyük bir hayranım olduğu için ağzından çıkan her söz, her söz, attığın her adım senin dikkatini çekiyor.
Ne alakası var ya? Sen senin niye neyine hayran olacağım?
Ne yapsam göz hapsindeyim ya, bu kızın göz hapsindeyim.
Senin neyine hayran olacağım? O Tina ile aynı servisteyim.
Aşağıda Tina'ya dedim ki, hayat burada röportaj dedim ki başarılar diliyorum. Çıkarken de hayatta başarılar diliyorum diye yukarı çıktım.
Ya gülmüşüm, etmişim, bilmem ne. Ya bunları uydurma artık.
Bunu Tina'ya yaptın, zamanında bana da yaptın.
Bak gerçek hayattan esinlenerek, tamam mı?
Zamanında aynısını bana da yaptın.
Uydurma.
Şimdi bunu Tina'ya yaptın.
Uydurma. Ve Tina'yla o kadar olması gerektiği gibi ayrıldık ki.
Uydurma mı? Sen uydurma ya.
Başarılar diliyorum. Çok mutlu olmanı istiyorum. Ee, bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Kıyamam.
Tamamen olması gerektiği gibi bir vedalaşmaydı.
Harika. Sen evet harika.
Esra yine kendi kendine.
Olması gerektiği gibi diyorsun Hülya.
Aynen öyle. İçimden geldiği gibi demek istiyorum.
Şimdi bir dakika, şimdi bak Hülya. Hiç susa, şu ana kadar konuşmadım konuşmadım. Şu günlere kadar sana bir sürü sorular sorduk, bir sürü şeyler anlattık. Gerçek cevabını alamıyorum hiçbir zaman. Gene bu konu değişti. Başka bir hale getirdim be kızım bu konuyu da.
Aynen öyle ya.
Algı değiştiriyor.
Yani ben senden hiç beklemezdim Tina'nın arkasından şarkılar söylemeni ve gülmeni.
Ben izah ediyorum.
Benim tanıdığım Hülya'm bu değil.
Değil zaten çünkü ben gülmedim. Yani
Ama şimdi
Tanımıyorsunuz çünkü hocam.
Gülmedin mi? Gülmedin mi gerçekten?
kızım sen nasıl bir insansın ya?
O şarkıyı sen ne imayla Tina'ya söyledin? Madem gerçekten böyle bir duyguların var, gider yüzüne derdin ki Tina artık sen buradan gidiyorsun.
Dedim zaten.
İlk öncesinde o şarkıyı söyledin ve sonra ben oraya girdim, benim duyduğumu anladı.
Hayır, aşağıda söyledim. Tina'ya aşağıda söyledim.
Benim duyduğumu anladı çünkü sen kısık bir ses tonuyla söylemiyordun bu şarkıyı.
Kısık bir ses tonuyla
Ya zaten
Hadi ya, ben nasıl duydum o zaman?
söylüyordum.
Dibinde miydim senin Hülya?
Ya sen benim her an bak neredesin biliyor musun?
Aramızda iki üç metre bir yer mesafe vardı.
Bak buradasın. Bak ensemdesin.
Hadi ya, sen öyle görüyorsun.
Her dakika.
Sen, sen yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun.
Senin benden başka bir derdin mi var bu, yok bu hayatta?
Bak sen yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Buraya geliyoruz.
Sen şaşırmışsın ya.
Diyorsun ki uydurmayın, benim üstüme oynuyorsunuz.
Vallahi şaşırmışsın. Yazık sana.
Pardon, burada her olayı sen yaratıyorsun çünkü.
Ben bir kere bile çıkıp da Esra da şunu yaptı demiyorum.
Kusura bakma da her olayın içinden bir Hülya çıkıyor yani.
Keşke Esra gitseydi, Tina kalsaydı.
Çok sevindin Tina'nın gitmesine.
Ya niye sevineyim?
Hafta boyu söyledin.
Sen gitseydin yemin ederim.
Hafta boyu söyledin ya.
Ben bak Hülya
Vallahi sen gitseydin daha çok
Aynı
olarak şuraya çıkıp göbek
sevinirdik.
statüye koydun. Aynı statüye koydun.
atmazsam neyim? O gün gitseydin sevinmek nedir?
Bu zamana kadar arkadaşım arkadaşım dediğin kişiyi aynı statüye koydun.
Bir sus da dinlemeyi öğren ya. Üst üste konuşup durma benimle. Bak yine beni sinirlendiriyor.
Bağırmadan konuş. Ay
Keşke sen gitseydin
Sen sinirlensen ne
sinirlensen ne olur ya.
şuraya iki göbek atsaydım yani.
olur? Hülya.
O kadar istedim senin gitmeni Esra.
Tamam çok uzadı artık.
Ama gitmedim Hülya'cığım. Bak karşındayım.
Gideceksin.
Esra tamam dedim.